Evet, yine bir pazar, yine bir Mandalorian ve tabii ki her zaman olduğumuz gibi heyecanlıyız. Um, yine mi yarım saatlik bölüm ama yeter ya. Ama yine de yarım saatlik bir bölüm olması bir kenara, gerçekten izlerken inanılmaz eğlendiğim, hem biraz kendimi tekrar ediyorum biliyorum ama Mandalorian'ın tüm bölümleri öyle. İzlerken inanılmaz eğlendiğim bölümler ve bölümde tabii ki bir ton olay oldu. Önceki bölümlerde konuştuğumuz bazı olaylar vardı. Hala açıklanmasa da gelecekte görebileceğimiz olaylar var ve dediğim gibi çok fazla detay var. Kısaca detay üstüne detay üstüne detay görüyoruz. O yüzden ben de fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş gireceğim. Karşınızda Chapter fourteen The Tragedy. Öncelikle bir önceki bölümü veya bir önceki bölümün incelemesini izlemeyenler için şöyle kısa bir özet geçmek gerekirse, hatırlarsanız geçen bölüm Ahsoka bölümüydü. Ahsoka bebeği kendisinin eğitemeyeceğini ama bir tapınağa gitmemiz gerektiğini, Baby Yoda'yı belli bir şeye yerleştirmemiz gerektiğini ve ondan sonra Baby Yoda'nın kendi geleceğine karar verebileceğini söylemişti. Biz de doğal olarak tabii ki oraya gideceğiz. Yani o hikaye aslında hala devam ediyor. Hala Baby Yoda'yı o tapınağa ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama bu tek olay değil. Malum e, bilmeyenler için veya Mandalorian'ın dizisini şu an izlemeyenler için her bölümün başında önceki olaylardan belli kesitler gösterir. Hani şu tarz olaylar yaşandı şeklinde ve o önceki bölümlerde yaşanan olayların gösterildiği kısımlarda genellikle eski zamanlardan bir şey varsa veya yeni bir karakter gelecekse, eski bir karakter geri dönecekse genellikle burada ona dair bir sahne görürüz. Burada da tam olarak o oluyor. Geçen sezondan hatırlar mısınız bilmem, ben Ming-Na Wen karakterine bayılmıştım. Kendisi Mandalorian'da Fennec diye bir avcı oynuyordu ve aptalın biri onu vurmuştu. Ama burada tekrar gözüküyor ve biri tarafından kurtarıldığını görüyoruz. Kim tarafından kurtarıldığını tabii ki bize söylemiyorlar, hani direkt olarak gösterilmiyor. Ama tahmin etmesi pek zor değil. iki artı ikiyi toplayıp bulmak gibi bir şey. Biz onun kim olduğunu tabii ki biliyoruz. Kendisi Boba Fett. Ve aslında Boba Fett'in tek gözüktüğü yer burası olmasa da zamanı gelince zaten Boba Fett'ten fazla fazla bahsedeceğiz. O yüzden önce bir ana hikayeye bakalım. Ne demiştik? Temple'a gidecekler, gezegene ulaşmaları gerekiyor falan filan. Şu ana kadarki bölümlere göre baksak normalde Temple'a bölüm sonunda varmaları falan gerekirdi ve yolda bir aksilik çıkardı. Ama burada tam tersine. Bölümün başında direkt olarak Temple'a gidiyoruz ve hızlı bir şekilde o bebeği koymamız gereken pedestalı buluyoruz. Şu ana kadar Grogu demedim ama yani Grogu demediğim için belki de yargılayacak insanlar olabilir, ismi hitap et diyebilirsiniz. O yüzden ben de bir iki sefer en azından Grogu diyeyim, onlar sevinsin.
Grogu.
Tabii ki de Mandalorian'da bu Grogu ismini öğrendiğinden beri Baby Yoda'ya Grogu diye böyle arada sesleniyor ve o da zaten durumdan memnun. Ne zaman Baby Yoda'ya Grogu diye seslense Grogu böyle bir anda kafasını çevirip ne oluyor lan diye bakıyor böyle ve bu Mandalorian'ı tabii ki de ister istemez eğlendiriyor. Ama tabii ki hani bu noktada aralarında duygusal bir boşluk var çünkü Mandalorian her ne kadar bebeği bırakmak istemese de onun eğitilmesini istiyor. Kendisinin onu eğitemeyecek kadar güçsüz olduğunun ve Baby Yoda'nın onun için fazla güçlü olduğunun farkında.
Ve her ne kadar dediğim gibi bırakmayı istemese de ister istemez böyle onun geleceğini düşündüğü için bırakmak istiyor. Tabii ki Baby Yoda'nın Mando'ya ne kadar bağlı olduğunu bir önceki bölümden bildiğimizden Baby Yoda zaten gitmek istemiyor. O apayrı bir konu. Ama neyse, kısaca gidiyorlar gezegene, böyle biraz gemide eğlendikten sonra gezegene varıyorlar ve işte Mando gidiyor direkt üstüne şeyi geçiriyor. Bu bizim jetpack'i var ya, jetpack'ini geçiriyor ve jetpack'ini geçirdikten sonra pedestalın üstüne çıkıyor. Tabii ki de başlarda böyle hiçbir şey olmuyor. Bebeği böyle koyuyor oraya, acaba diyor hani bunun tuşu falan mı var diye, ama tam böyle birisinin gemisinin gezegene indiği sıralarda bizim işte Baby Yoda Force kullanarak bir anda o taşı aktif hale getiriyor ve etrafta bir güç alanı oluşuyor. Mando işte Grogu'ya, daha doğrusu Baby Yoda'ya dönüp diyor ki Grogu gitmemiz lazım, ama kafayı bir çeviriyor, güç alanı. Böyle enerji bayağı böyle hani içinden çekemiyorsun falan Grogu'yu hatta. Doğal olarak Mando diyor ki tamam hani ben sana zaman kazandırayım o zaman, yapacak bir şey yok. Gidiyor hani bir bakıyor ne var diye ve bilin bakalım kim geliyor. Aynen öyle. Boba Fett sonunda geldi. Böyle bir başlarda birbirlerini tam böyle anlamak konusunda biraz sorun çekiyorlar. Çünkü Boba Fett tam olarak kendini anlatmayı beceremiyor bu noktada. Kendisi bilmeyenler için Temuera Morrison tarafından oynanıyor ve harika, burada kendisi zaten zamanında Clone Wars'ta da Jango Fett karakterini oynamıştı ve klonların live action olan yüzüydü kendisi. O yüzden burada olması da gayet güzel. Hala havalı, suratı biraz garip olsa da ölmemiş, zaten ölmediğini sezonun başından itibaren biliyordunuz. Ve adam diyor ki ben zırhı istiyorum. Ama zırhımı demiyor yani zırhı diyor direkt ve bizim Mandalorian da diyor ki yani benim Beskar'ı istiyorsan gel kapışalım, alabilirsen al diyor. Boba Fett de doğal olarak diyor ki hani ben senin zırhı istemiyorum. Bana ne senin zırhtan, ben kendi zırhımı istiyorum. Cobb Vanth'tan senin aldığın zırhı istiyorum diyor. Yani bu da şu demek, Boba Fett Cobb Vanth'ı da zamanında izlemiş. İşte böyle Timothy Olyphant'ın oynadığı Cobb Vanth karakterinden bahsediyorum. İlk bölümde kendisini sevdiğimden bahsetmiştim bayağı. Burada da işte anlaşıyorlar ve tam işte böyle bizim Mando Boba Fett'i vurup indirecek. Fennec oradan çıkıyor ve diyor ki bebeğin üzerine mermiyi koyarım, döşerim, yok ederim seni, haberin olsun falan filan böyle. Kısaca işte birbirlerine şey diyorlar, yani hareket etme anlamında tehditler savuruyorlar ve sonunda oturup anlaşıp konuşuyorlar. İşte Mando tam şeyi sorduğu sırada işte Boba Fett'e sen kimsin dediği sırada veya işte Mandalorian mısın dediği sırada bizim hatta Boba Fett diyor ki ben evrendeki yolunu bulmaya çalışan, kendi yolunu çizmeye çalışan basit bir adamım. Bilin bakalım bu lafı biz başka nerede duyduk?
I'm just a simple man trying to make my way in the universe.
Aynen öyle. Aynısını Attack of the Clones'da da Jango Fett tarafından duymuştuk ve oğlunun yanında bu lafı söylemişti. Aynısını burada da duyduk ki Boba Fett zaten tıpkı babam gibi diye de ekliyor o cümlenin sonuna. Babasını hala unutmamış ve zaten zırh da babasının zırhıymış. Yani bunu biliyor muyduk emin değilim. Belki ben unutmuşumdur ama ben onun zırhı olduğunu dair bir şey gördüğümüzü hatırlamıyorum. Onun zırhını kendi boyamış. Doğal olarak da hani babasının zırhını geri istiyor aslında. Zırhın üzerinde Boba Fett ve Jango Fett'in D N A'sı kodlanmış. Zırh onlara özel. İşte bu tarz olaylardan sonra tam böyle işte Boba zırhını alacak. Fennec zaten rahat, onluk bir durum yok. İşte Mando Baby Yoda ile işini halledip gidecek.
Kim geliyor? Kocaman bir Trooper aracı. Bir ton Trooper geliyor. Tek tek kapışıyorlar. Tabi bu arada Temuera Morrison hala zırhını almamış. Onun zırhı Mando'nun gemisinde. Kapışıyorlar ve ilk defa burada garip bir şey görüyoruz. Yani ben daha önce böyle bir şey gördüğümüzü hatırlamıyorum. O yüzden bu bana bayağı garip geldi. Boba Fett'in elindeki asayla hani böyle sopa gibi bir şeyle Stormtrooper'ların zırhlarını parçaladığını görüyoruz ama hani bayağı böyle vuruyor ve zırh çatlayıp kırılıyor. Normalde hani böyle hiç yakın dövüş bir şey görmediğimiz için hani ve ışın kılıçları direkt olarak delip geçtiğinden veya yaktığından zırhların böyle cam veya seramik gibi kırıldığını görmemiştik. Bu bayağı özel olmuş. Yani yapan abi bunu hiç düşündüğümü bilmiyorum çünkü o zırhların seramik veya işte cam gibi kırılması hiç mantıklı değil. Ama bilmiyorum, görmesi bana ilginç geldi ve sevindim. Ve orada da dediğim gibi bir ton savaş dönüyor. Böyle Boba Fett en son hatta işte zırhını almaya karar veriyor çünkü çok fazla asker var. Askerler mitralyözleri falan düşüyor, böyle taretleri falan düşüyor ve artık bir şansları yok hani. Tabii ki bu arada Mando işte bebeği kurtarmaya çalıştığından yani kısaca sayıca dezavantajlılar. Stormtrooper'lar savaşamayacakları kadar fazla. Ve tabii ki de Boba zırhını aldığı gibi geliyor ve e, bu ne lan? Ya tamam, şimdi dalga geçmek gibi olmasın. Yani Temuera Morrison çok iyi bir abidir, çok güzel bir abidir, çok severiz ama ben zırhı giydiğinde ilk anın böyle olmasın, böyle olacağını düşünmemiştim. Ne yalan söyleyeyim, hani zırhı görünce yani ister istemez gaza geldim çünkü Boba Fett'ti bu ama biraz da ne yalan söyleyeyim güldüm. Hani çünkü ister istemez zırh çok garip duruyordu adamın üzerinde. Hani zamanında aynı adamın Jango Fett zırhını giydiği zamanı hatırlayabilirsiniz veya işte direkt orijinal filmdeki Boba Fett zırhının ona nasıl durduğunu hatırlayabilirsiniz. Öyle düşününce biraz yani garip durduğu konusunda hepimiz hemfikirizdir herhalde. Yani ne bileyim biraz yani komik duruyordu adamın üzerinde. Sanki böyle inanılmaz kilo alıp böyle full bira içen adama dönmüş gibi. Bira göbeği vardı adamın resmen. Ama o bir kenara tabii ki de şey hala aynı. E, Boba Fett hala aynı Boba Fett. İnanılmaz iyi bir nişancı, inanılmaz iyi bir dövüşçü. Her ne kadar şurada böyle çok küçük bir gemi esprisi yapsalar da
Nice shot. I was aiming for the other one.
o sahne bile en azından yeterince komik olduğundan hani herhangi bir şekilde sorun etmedim. Normalde bu arada sahneyi yani size izlettim ama hani tüm olay şey işte hani ya ben yanlışlıkla vurdum falan hani şans muhabbeti yapmak ve o an için gerçekten komik hani güldürebilecek minik bir şakaydı. O yüzden pek de sorun etmedim ama yine de dediğim gibi Boba Fett güzel, fena değil. Her ne kadar bazı noktalarda gülsem de diğer yerlerde inanılmaz etkilendim ve Boba Fett gibi bir karakteri Mandalorian'da görebildiğim için mutluyum. Ama tabii ki tüm olay Fennec veya Boba Fett değil çünkü bir de Dark Trooper'lar var. Geçen inceleme videosunda Dark Trooper'lardan bahsetmiştim ve en azından onların Dark Trooper'lar olabileceğinden bahsetmiştim ve bu bölümde öğrendik zaten direkt olarak Dark Trooper şeklinde hitap ettiler onlara ve görmesi güzeldi. Bu abiler her ne kadar fiziksel olarak bir dövüşte vesaire görmesek de hızlı bir şekilde indiler, Baby Yoda'yı aldılar ve gittiler. Ama bilinmesi gereken şey şu ki Baby Yoda ritüeli tamamladı. Yani birisine ulaştı mı veya birisi onu duyabildi mi bilmiyoruz ama Baby Yoda gerçekten olayı da bitirdi. Hani birisi onu duymuş olabilir.
Dark Trooper'lar dediğim gibi her ne kadar güçlerini gösteremese de yani havalı duruyorlar, hızlılar, güçlü duruyorlar. Moff Gideon Baby Yoda'yı aldı ve Baby Yoda her ne kadar güçlerini biraz daha iyi kullansa da hala tabii ki de öyle herkesi indirebilecek kadar güçlü değil. O yüzden biraz böyle geleceği beklemek zorunda kalacağız.
You're not ready to play with such things.
Ve aslında genel olarak da bölüm böyle. Sonrasında tabii ki işte aralarındaki minik bir anlaşmadan dolayı işte Boba Fett ve e, Fennec tabii ki de bizim Mando'ya yardım etmek istiyor ve Baby Yoda'yı kurtaracaklarını söylüyor. Sonrasında ise işte Mando'nun gidip adam aradığını, adam topladığını görüyoruz. Kısaca mahalle kavgası olacak. Gidecekler böyle herkes kapışacak, böyle finalinde böyle çok ciddi bir kapışma göreceğiz. Beskar asasıyla bizim Mando'muz tabii ki de Darksaber'ı olan işte Moff Gideon'un karşısına çıkacak ve çok güzel bir kapışma izleyeceğiz. Ama tabii ki de tek olay bu değil. Hani her ne kadar sonraki bölümler için böyle fazla bir teorimiz olmasa da bahsetmek istediğim çok güzel iki konu daha var. Hadi onlara geçelim.
They have the kid.
İlki tabii ki de Jedi ritüelinden sonra birinin Baby Yoda'yı hissedebilmesi muhabbeti. Eğer güçle birbirlerine bağlanırlarsa Baby Yoda'nın nerede olduğu fark etmez. Eğer Jedi onu hissedebilecek kadar güçlüyse Baby Yoda'yı bulur ve bizim Mando'yla gemide karşılaşabilir. Eğer öyle bir şey olursa bir Mando, Mando'nun bir Jedi ile beraber yan yana savaştığını görebiliriz. Tabii ki gidip Ahsoka'dan da yardım isterler ama ben o diğer gelecek Jedi'yi merak ediyorum. Yakın zamanda Rahul Kohli isimli bir abi işte Ezra Bridger'ı oynayabilirmiş gibi teoriler dönmeye başladı ve Rahul Kohli fena bir aktör değil. Ezra Bridger olarak görmeyi çok isterim. Ben zaten Ezra'yı görmeyi çok istiyordum Mandalorian içerisinde. Çünkü malum Ahsoka da Ezra Bridger'ı arıyordu en son. O yüzden bilmiyorum. Ezra Bridger Mandalorian'a gelirse ve Baby Yoda'yı eğiten kişi olursa bence çok güzel şeyler olabilir. Ayrıca Ahsoka ile Ezra'nın bir araya geldiğini görmek de güzel olur.
Then that armor belongs to you.
I appreciate its return.
Ve aslında en iyisini de en sona sakladım ki bu biraz da aslında Disney ve Mandalorian arasındaki it dalaşına dönüyor. Biliyorsunuz ki diziyi Jon Favreau ve Dave Filoni yazıyor. Her ne kadar Jon Favreau inanılmaz iyi bir yönetmen ve yazar olsa da Mandalorian evrenine cidden eski şeyleri geri getirecek, daha doğrusu hani yeni şeyler katmanın üzerine eski zaten olanları geri getirecek adam kesinlikle Dave Filoni'dir. Çünkü kendisi zaten George Lucas'la beraber uzun yıllar boyunca çalıştı. Hala da kendisinden bol bol tavsiye alıyor. Ki abimizin bu noktada ben çok ciddi iyi şeyler yaptığını düşünüyorum. Çok iyi anlamda bir sürü şey yaptığını düşünüyorum. Malum Disney George Lucas'tan Star Wars'u aldıktan ve Legends evrenini patlattıktan sonra Star Wars evreninin yüzde doksan beşini canon evrenin dışına çıkardı. Ama Dave Filoni aslında parça parça Legends'taki her şeyi canon'a yavaş yavaş entegre ediyor ve bu beni çok mutlu ediyor.
Dark Trooper'lar aslında canon evrende normalde atıldı. Onlar Legends'ın bir parçasıydı ve Dave Filoni bunun gibi bir ton şeyi geri getirmeye başladı. O yüzden Dave Filoni'nin bu yaptığından gayet memnunum. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Jon Favreau ve Dave Filoni inanılmaz iyi bir ikili. Bir sürü güzel şey yaptılar ve dediğim gibi ben bunlardan gayet memnunum ama bölümü hafiften, daha doğrusu incelemeyi hafiften bitirmenin de zamanı geldi herhalde. Malum bir ton şey konuştuk. Yarım saatlik bölüme neredeyse on beş dakika video çektim. Kendimden utanacağım artık bu gidişle. Ama dediğim gibi güzel video, güzel dizi, güzel video değil, daha video güzel olmadı. Ama güzel dizi kesinlikle, eğer bu noktada hala izlemiyorsanız ve benim on dördüncü bölümü incelememi izliyorsanız garip bir insansınız ama gidin diziyi izleyin. Hani gayet güzel dizi ve hatta bir hafta daha bekleyin, gidin dizi biterken izleyin. Mükemmel olur. Kesinlikle harika. Bu bölüm de gayet güzeldi ve gelecekte neler olacağını gayet merak ediyorum. Ben de sizler gibi düşünceliyim. Fikirlerinizi böyle hafiften yorumlara yazın falan da deyip sizi çıkış videosuyla baş başa bırakıyorum. Ayrıca hazır videoda bitmişken sağdan ve soldan farklı videolara ve oynatma listelerine gidebilir. Alttaki tuştan da abone olabilirsiniz demeyi unutmamakta fayda var. Malum abone olmanız fazlasıyla yardımcı oluyor ve olursanız da çok memnun olurum. Ama yine de sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.